Arkadaşlar merhaba. E, bildiğiniz üzere e, bahar yaklaşımı birlikte tohum ekimlerine başlıyoruz. Bugün biz size sebze tohumu ekimini göstereceğiz. Bunun için malzemelerimi saymak istiyorum. Öncelikle e, tohum ekimini gerçekleştireceğimiz viyolümüz mevcut. Bu viyol içinde kendimizin hazırladığı özel bir karışımımız var. Burada perlit, toprak ve torf karışımı mevcut. Yoğunluk olarak torf mevcut içerisinde karışımın. Arzuman marka tohumumuz e, mevcut. Bununla ekimi gerçekleştireceğiz. Arkasında tohum ekiminin nasıl gerçekleştiği de yazıyor. Ayrıca tohum ekimi için küreğimiz, paketi açmak için makasımız ve sulamak için de fısfısımız mevcut. Öncelikle paketimizi açarak başlayalım. Daha rahat ekim gerçekleştirmek için ben tohumdan bir miktar kenara dökeceğim. Size semizotu tohumunu da göstermek istiyorum. Kürekle bir miktar karışımdan aldıktan sonra bir çimdik kadar, yaklaşık altı yedi tane tohum olacak şekilde viyolün tam ortasına tohumlarımı yerleştiriyorum ve aldığım toprak karışımını üzerine ekliyorum. Bu karışım tohumun yaklaşık bir buçuk iki katı kadar olacak şekilde üstünü kapatıyorum. Viyollere aynı şekilde tohum ekimini gerçekleştiriyorum. Tohumumuz yaklaşık otuz gün sonra hasat vermeye başlayacaktır. Tüm viyollere ekim gerçekleştirdikten sonra püskürtme yöntemiyle sulama yapacağız. E, hortum vesaire gibi gereçlerle sulamak tohumu toprak yüzeyine çıkaracağından bir fısfıs yardımıyla püskürtme yöntemiyle sulamayı gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, siz de Trendyol hesabımızdan tohum ekimi için e, gerekli tüm malzemeleri hızlı ve güvenli bir şekilde ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.